Sevgili İstanbullular, sevgili Fatihliler, projelerimizi açıklamaya devam ediyoruz. Muhteşem bir proje. Burası bugüne kadar bu açıdan hiçbir zaman göremediğiniz Bozdoğan Kemeri. Etrafımızda İstanbul'un muhteşem turizm ve tarih dokusu, muhteşem bir bakı noktası. Arkamda Süleymaniye bölgesi ve aşağıda Eminönü, yani turizmin kalbi, on dört milyon turistin geldiği alan. Karşımda Fatih Camii ve Zeyrek mahalleleri, ne yazık ki turizmin ulaşamadığı, Atatürk Bulvarı'nın bir duvar gibi önüne set olduğu, turizm ekonomisini taşıyamadığımız bölge. İşte arkamda Şehzadebaşı Camii ve esasen Süleymaniye Camii ile beraber turizm alanını burada milyonlarca turistin geçeceği bu noktadan itibaren karşıya geçireceğimiz ve turizm ekonomisiyle Fatih'i buluşturacağımız nokta ve muhteşem bir hayal gücü projesi. Ziyaretçi merkeziyle çıkılan bu nokta hem bir müze olarak belediyemize gelir sağlayacak, buradan gelen gelirler yoksullara ulaştırılacak, hem de turizm gelirini Fatih bölgesine taşıyacak. Süleymaniye ile Zeyrek'i birleştirerek Fatih'in hak ettiği turizm ekonomisini tekrar canlandıracağız. Bu muhteşem projeyi hayata geçirip dünyada eşi benzeri olmayan bir turizm deneyimini insanlığa sunacağız.